Şimdi dediğim gibi maalesef şüpheli bir kayıp bu, yani ailesi endişe ediyor. Kızı da burada, Menekşe bizimle beraber. Şimdi önce bir ondan dinleyeceğiz. Mine Unutkan Giresun'da 1 Ağustos'tan beri kayıp. Neden buradan çıktınız, Giresun'a gittiniz? O gün neler yaşandı? Menekşe, bir anlatır mısın bize?
Şöyle söyleyeyim. Biz 27 Ağustos Salı günü anneanneme fındığa yardım için Giresun'a gittik anneannemin.
İstanbul'dan kalktınız, fındık toplamaya gittiniz.
Evet. Evet, aynen öyle oldu. 3 gün sonra cumartesi günü de babam beni almaya geldi. Bir gün babamın yanında kalacaktım. Pazar akşamı da yani eve geri dönecektim. Pazar sabahı işte annem anneanneme biraz rahatsızlandığını söylüyor. Zaten annem öksürüyordu, astımı vardı. Rahatsızlandığını söylüyor, işte hastaneye gidip gelirim diyor. Bir de test yaptırırım diye işte gideyim diyor, gelirim diyor hemen. Anneannem de hani tamam diyor, gönderiyor o şekilde. Ondan sonra dayım da dayım bahçeye gitmişti bu arada annemden önce. Dayım geliyor 9'u 10 geçe gibi annemi arıyor. Annem 7'de çıkmış evden. Dayım da eve geliyor. O sırada 9'u 10 geçe annemi arıyor. Ama annemin telefonu ulaşılmıyor hiçbir şekilde.
Kapalı mı telefon?
Evet, kapalı. Ondan sonra beni arıyorlar. Tabii ulaşamayınca merak ediyorlar. Hani sen annenle konuştun mu gibi. Ben de o sırada babamın yanındayım. Ben de hiçbir şekilde konuşmadım annemle. Ondan sonra ben annemi arıyorum. Ulaşılmıyor hiçbir şekilde. Tabii ben de iyice bir endişelenmeye falan başladım. Babamla birlikte geri döndük. Geri dönerken de gideceği hastaneye uğradık. Belki oradadır diye. Ama oraya sorduğumuzda kaydının olmadığını söylediler. İstanbul'daki dayım da Giresun'daki hastaneleri aradı. Annem gelmiş mi, kaydı bulunuyor mu diye. Ama hiçbir hastaneye gitmemiş hiçbir şekilde. Yani o günden beri, yani 1 Ağustos'tan beri anneme hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Telefonu kapalı.
Şimdi şöyle, sen bir kere onu hep belirtelim çünkü bunlar çok önemli ayrıntılar. Mine Hanım 3 kere evlenmiş, 3 kere resmi nikah kıymış ve ikinci evliliğinden olan kızısın değil mi Menekşe?
Evet, evet. Evet.
Peki senin baban Giresun'da mı yaşıyor?
Evet, Giresun merkezde yaşıyor. Biz Görele'deyiz.
Son eşi annenin İstanbul'da yaşıyor.
İstanbul'da.
Yani siz burada annenin son eşiyle aynı evdeydiniz. Ondan sonra fındık toplamaya Giresun'a gittiniz beraber annenle.
Evet.
Sen o sırada babanın evine gittin. Yani Mine Hanım'ın ikinci eşi olan senin baban.
Evet.
Onun evine gittin. Ondan sonra da olaylar gelişti. Peki annenin bunun dışında, astım dışında başka bir rahatsızlığı, başka bir sıkıntısı var mıydı?
Yani psikolojik bir rahatsızlığı var ama bu kaçırılma durumuyla bir alakası olduğunu hiçbir şekilde düşünmüyorum.
Tamam. Siz kaçırıldığını düşünüyorsunuz. Niye kaçırıldığından şüpheleniyorsunuz peki ailece?
Çünkü annem hiçbir şekilde bana, yani beni habersiz bırakmaz. Bir şekilde bana ulaşır, yani ulaşır. Yani mesela kendisi gitmek istese hani bir telefon açar, Menekşe ben iyiyim der. Hani
Kendi gitti mi peki daha evvel hiç?
kendi daha önce gitmedi ama ben küçükken annemin bazı psikolojik sorunları vardı. O zaman gitmiş ama hani habersiz bırakmamıştı hiçbir şekilde.
Onda da habersiz bırakmadı ama şu anda
Yok ama şu an 11 gündür yani habersiziz. Hiçbir şekilde aramadım.
bir de bu arada zaten ilaç tedavisini alıyor ve normal yaşamını da sürdürüyor şu anda, öyle bir sıkıntısı yok.
Evet, şu an iyi yani. Öyle bir sıkıntısı yok.
Tamam, yani dolayısıyla durup dururken ben kalkıyorum gidiyorum diyecek bir durumda da değil.
Evet.
Peki sen ne olabileceği, yani seni şüphelendiren Giresun'a gittiğiniz andan itibaren tabii orada senin dikkatini çeken bir ayrıntı var mı?
Hı hı. Yani herhangi bir şey yok. Yani hiçbir şey olmadan bu olay oldu. O yüzden evet, durup dururken oldu.
Durup dururken. Nasıl bir yerde kayboldu? Biz hemen ekibimiz orada zaten Giresun'da. Bu arada hem dayıyla, yani senin dayınla, annenin erkek kardeşiyle hem de anneanneyle görüşüyoruz.
Hı hı, evet.
Konuşacağız da biraz sonra. Bir orayı bir görelim. Nasıl bir yerde kayboldu? Ne şekilde kayboldu? Ondan sonra Giresun'daki bağlantımızı yapalım.
48 yaşındaki Mine Anutkan İstanbul'dan Giresun'a ailesine yardım etmek için gitti. 1 Ağustos sabahı kayıplara karıştı. Annesine hastaneye gidiyorum diyen Mine'nin izine bir daha rastlanmadı.
7'ye çeyrek kala. Yani 6.45-7 arası öyle diyeyim tam olarak. Evet, ben 6.30'da çünkü bahçedeydim. Benden 15 dakika sonra çıktığını söylüyor annesi.
Aile neden şüpheleniyor?
Giresun'un Görele ilçesinde bulunan Terzi Ali Köyü'nün hemen girişindeyim. Bu yolun başında ise Mine Anutkan'ın evi var. Mine Anutkan 1 Ağustos'ta sabah saatlerinde annesine hastaneye gidiyorum diyerek evden çıkıyor ve bu yolun sonuna kadar yürüyor. Buradan sonra ise Mine Anutkan'ın nereye gidildiği henüz bilinmiyor.
Mine'nin başına ne geldi?
Yani başına bir iş gelmiş olduğundan şüpheleniyoruz ki öyle de bence yani. Çünkü annem hiçbir şekilde bizi habersiz bırakmazdı.
Mine Anutkan nerede?
Anne umarım iyisindir yani. Umarım beni duyuyorsundur. Eğer duyuyorsan da lütfen bir şekilde bize ulaşmaya çalış, ulaş. Bilgisi olanlar bizi arasınlar, bize haber versinler.
Şimdi muhabir arkadaşımız Medya, adı Medya bu arada. Sizden de çok sık niye adıyla seslenmiyorsun bağlanırken diye ilk günden itibaren uyarı ve eleştiri aldık ama adı Medya, onu söyleyeyim. Muhabir arkadaşımız başından beri olayın Giresun'da ve şimdi hemen oraya dönelim. Biz Giresun'a bir dönelim. Çünkü anne Emiş, yani Menekşe'nin anneannesi, Mine Hanım'ın da annesi Emiş Hanım orada ve dayı Yakup Bey, erkek kardeşi orada. Evet, ben sizi bir göreyim.
Tamam, şimdi medya hemen ben sormak istiyorum. Önce anneye, çünkü o gün sabah ona söylüyor ilk, ben kendimi iyi hissetmiyorum, bir hastaneye gideceğim diyor. Olay gününü bize bir anlatabilir mi?
Evet. Sesi duyabildiniz mi?
Duydum, duydum.
Bize olay gününü bir anlatabilir misiniz? Mine Hanım'ı...
Sana mı söyleyeceğim ben?
Evet.
He.
Mine Hanım'ı en son siz görmüştünüz çünkü.
He. Bir de ondan sonra saat 7 civarlarında ondan sonra cuma kapıya çıktı bu. Ben de dışarıda kapıdaydım yani. Ya, evin kapısında yani. O da çıkıyor ağzına maske takıyor. Maskeyi takınca ondan sonra anne dedi ben çok rahatsızladım dedi. Öksürüğüm var dedi. Başım çok ağrıyor dedi. Bir hastaneye gideyim geleyim dedi. Ben de kızım dedim nasıl gideceksin hastaneye giden
Gerçekten de kötü mü görünüyordu peki o anda? Yani rahatsız görünüyor muydu?
gelirim dedi. Test de yaptıracağım. Doktor bana dedi ki dedi İstanbul'dayken eğer öksürüğün falan geçmezse bir test yaptırırsın dedi bana dedi. Anne telefon yanında bulunsun. Ben ondan sonra gidip gelirim dedi. Gidiş şu gidiş ta hiç.
Peki Emiş anne hakikaten o anda kötü durumda mıydı?
Ondan
Yani öksürüğü var mıydı? Bu dedikleri bu
vardı, öksürüğü vardı, öksürüğü vardı.
vardı ya, hastaneye gidecek haldeydi yani gerçekten de.
Ama gidecek halde ben gidebilirim dedi. Eline bir değnek aldı, geçti.
Gitti, eline bir değnek aldı gitti. Peki nasıl gidebilir oradan hastaneye, ne şekilde gidebiliyor?
Evet.
Sizin oradan...
Bizim Kaşıkı yola şey var orada devamlı arabalar gidiyor. Oraya işte 10 dakikada buradan geçiliyor. Ama oraya gitti mi, oraya geçti mi, hangi arabaya bindi, bindi mi, biri arabaya attı, kaçırdı mı, ta hiçbir haber yok.
Şimdi Yakup Bey'e de bir dönelim medya. Şimdi çok çok büyük geçmiş olsun. Sizden dinleyelim tam orayı. Şimdi evin olduğu yerle onun bir araca binip gidebileceği veyahut da kaçırılabileceği yeri bir bize anlatın. Bir yandan da hani görüntüler eşliğinde de görelim evinde olduğu yeri ama nasıl gidebilir, hastaneye gidebilme yolunu bize bir anlatır mısınız? Oradan minibüs mü geçiyor?
Ece Hanım merhaba. Öncelikle hayırlı yayınlar diliyorum size.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi ben olay günü sabah 6.30 sularında bahçeye gitmiştim. Komşumuzun bahçe işi vardı, onu hallettim. Benden 15-20 dakika sonra annesiyle görüşmüş, annesinin biraz önce anlattığı şekilde hastaneye gideceğini söyledi. Şöyle söyleyeyim, bizim burası karşı yola beton stabilize yol. Buradan yani en fazla 10 dakika, bilemediniz 15 dakikada karşı yola gidebilir. Bizim burada Çanakçı'yla Görele Merkezi arasında çalışan minibüs dolmuşlarımız var. Ama işte biz acaba minibüse bindi mi, binmedi mi ondan hiçbir şekilde bilgimiz yok. Buradaki komşulara, yol üstündeki bir iki yere sorduk. Kimse görmediğini söyledi.
Peki oradaki minibüsçülere falan ulaştınız mı? Yani yoldan böyle birisini aldınız mı falan diye konuşma fırsatınız oldu mu? Sorma fırsatınız oldu mu?
Ece Hanım şöyle bir şey, biz o gün işte öğlene kadar haber gelmeyince ben yeğenim Menekşe ile de konuştum. Hatta babasıyla isterseniz gelin kızım dedim, hastaneye uğrayın. Ben aradım ama yine de bir bakın dedim gelirken. O gün biz Menekşe ile hem jandarmaya hem emniyete gittik. Şikayetimizde bulunduk. Sonra dolmuş duraklarına, taksi duraklarına, otogara, yani bakılması gereken neresi varsa hepsine baktık tek tek. Ama bir netice elde edemedik. O taksi durakları, dolmuşçular kendi aralarında WhatsApp grupları var zaten.
Onlar da yazışmışlar.
Onlardan ses çıkmadı maalesef.
Onlar da sormuş olmalarına rağmen ses çıkmadı.
Evet, evet.
Bir daha bir söyler misin? Sizin olduğunuz yerden, evden o yol, ana yol, yani daha doğrusu minibüslerin, taksilerin geçebileceği yol ne kadarlık bir mesafe, ne kadar bir yürüyüşten sonra oraya varılıyor?
Yani toplam 1 kilometre ancak.
Tamam, şu anda zaten izleyenler de görüyorlar. Evden çıkıldığından ana yola varana kadar ki o yolu görüyorlar. Birazcık da ıssız bir yol, onu da söyleyeyim. Yani şu anda siz de görüyorsunuz, ıssız bir yol.
Evet. Köy yolu için evet.
Peki oradan ne sıklıkta araç geçer, dolmuş geçer Yakup Bey?
Yani şimdi
Özellikle de tabii pazar gününden bahsediyoruz. Çünkü pazar günü sabah çıktı gitti.
aynen. Yani pazar günü olması zaten işin kötü tarafı. Araba burada pazar, yani burada salı günleri bizim normal çarşı günümüz. O gün çok kalabalık olur yollar. Diğer günler normal ama özellikle pazar günü tabii çok sessiz olur. Araba pek geçmez. Ben hatta sinirlendiydim, hani bana niye haber verilmeden anneme söylemiştim, niye gönderdin tek başına falan diye. Hatta ondan sonra telefonla ulaşmaya çalıştım, ulaşamadım kendisine. Sonra WhatsApp'tan yazdım. İşte neredesin, niye bana haber vermedin, ben seni götürürdüm hastaneye gibilerinden. Tabii telefon kapalı oldu.
Peki daha evvel aynı yolu tek başına hiç kat etmemiş miydi? Yani aynı şekilde tek başına hiç çarşıya indiği, merkeze indiği falan olmamış mıydı?
Daha önceden kızıyla bir defa gitmişti ama bundan 2 sene önce.
Gidebileceği bir yer var mı orada? Yani bir arkadaşı, dostu sık sık görüştüğü veya görmek istediğini size söylediği birisi?
Benim bildiğim kadarıyla yok.
Yok. Peki ben hemen döneyim Menekşe sana. Şimdi Az önce söylediğimiz kısmı da kritik tabii. Şimdi 3 evlilik yapmış. Senin baban ikinci eşi, son eşi İstanbul'da o sırada.
Evet. Hı hı.
Hiç senin babanla dargınlığı, kırgınlığı, bir tartışması falan oldu mu?
Ya elbette arada bir oluyor ama bu son şeylerde falan hiç böyle bir şey olmamıştı.
Yani arada bir oluyor dediğin niye oluyor?
Ya arada bir oluyor dediğim yani ne bileyim günlük bir şeylerde hani.
Neyi paylaş?
Böyle annem arada bir böyle kızar, bağırır. Erkan abi biraz sessiz olur falan böyle. Öyle oluyordu ama onun dışında bu son şeyi etkileyecek bir şey olmamıştı yani.
Son şeyi etkileyecek. Peki sen şimdi 31 Temmuz'da annenle beraberdin bütün gün değil mi? Yani 1 Ağustos'ta çünkü ortadan kayboldu.
Hı hı, evet. Evet.
31 Temmuz'da yan yanaydın.
Hı hı.
Şimdi bütün günde yan yana mı geçirdiniz?
Yani evet, evdeydik birlikte.
Evdeydiniz.
Hı hı.
Sen yakın da bir anne kız ilişkiniz var benim görebildiğim, anlayabildiğim kadarıyla.
Evet, evet.
Çünkü az önce dedin ya bir yere gidecek olsa gelip hemen bana haber verir. Orada senin dikkatini çeken halinde, tavrında, konuşmasında bir şey oldu mu?
Hiçbir şey yoktu. Gerçekten hiçbir şey yoktu. Yani en çok da ona şaşırıyorum zaten. Hiçbir şey yoktu.
Mutlu muydu?
Mutluydu yani, normaldi, sakin, her zamanki haliydi. Şaştım kaldım yani, bilmiyorum.
Peki size de ben aynı soruyu sormak istiyorum. Dikkatinizi çeken, ya bu ben daha evvel böyle görmemiştim evladımı dediğiniz Emiş anne. Yani anneler de bu işleri çok iyi hisseder, bilir bir gözünün bir bakışından, bir duruşundan. Emiş anneye sorayım bunu. Var mı bir şüphenizi çeken bir davranışı, bir hali? Mutlu muydu kızınız?
Ya hiç o da böyle hep gülerdi. Şaka hakır hakır böyle sesli bile gülerdi. O akşam bir film seyrettiler. Film böyle kavgalı, dövüşlü. Dedim bu filmi dedim. Hani ya doktorun sana izin vermiyor, etmiyor söyledim. Bunda ne var dedi. Güldür bana.
Ha, kavgalı dövüşlü film mi izledi akşamına?
Hiç yok.
Niye izliyorsun deyince de size mi güldü?
He, bunda ne var dedi. Bak, ben de ona demedim de bunlara hepsine dedim. Orada oturduğumuz yerde.
Ha, niye kavga dövüşlü film izliyorsun?
He.
Ha, o...
Vapurlar hani şey yapıyorlar ya denizde yüzüyorlar, boğuluyorlar, bir şeyler öyle. Film oluyor ya. Ne?
Peki aynı şeyi ben dayıya da sormak istiyorum. Yakup Bey, yani abisine Mine Hanım'ın. Sizin dikkatinizi çeken bir şey oldu mu?
Buyurunuz.
Nasıl geçti o gece?
Yani Ece Hanım, yani buraya geldikleri günden itibaren yani kaybolduğu güne kadar gayet mutluydu, neşeliydi. Hatta ben fındığa başlamadan önce bir cuma günü hepsini birden aldım, çarşıya götürdüm, bir gezdirdim. Yani onlar bir mutlu olsunlar, bir kafalarını toplasınlar diye. Gayet de güzeldi, her şey olumluydu. Yani ben bir akıl sır erdiremedim hatta bu olaya. Yani şaşkınız biz ailece. Niye böyle bir şey oldu?
Peki şimdi o zaman bu durumda yani onun evden kendi isteğiyle gitmesine sebep olacak hiçbir şey görünmüyor. Ne yaptı?
Şu an için
Yoldan geçen biri mi aldı, kaçırdı, götürdü bu kadını?
İnsan tabii bundan şüpheleniyor haklı olarak.
Yani biz açıkçası ben abisi olarak yani şu an ondan çok endişeliyim. Yani biri kız kardeşimi arabasına atıp yani artık burada yaylalara mı dağlara kaçırmış olabilir, bir yere kapatmış olabilir. Yani ben hayatından endişe duyuyorum şu an kız kardeşimden ve 11 gün oldu. Hala niye bulunmadı, niye bulunamıyor? Yani bu soruların cevabını bekliyorum yetkililerden.
Savcılığa acaba bir dilekçe verdiniz mi?
Savcılığa bir başvuruda bulundunuz mu?
Savcılığa, jandarmaya her yere dilekçemizi verdik.
Peki orada acaba telefon kayıtları falan.
Bir o bölgeyi birazcık bize anlatır mısınız? Nasıl bir yerdesiniz? Biraz bilelim, tanıyalım orayı.
Biz Görele ilçe merkezine 8 kilometre içerideyiz. Yani çok da uzak bir yer değil. Arabayla 10 dakika sürüyor bizim burası. Çok uzak bir yer değil.
Peki Görele merkezde tanıdığı, bildiği, uğradığı, ne bileyim ben bir market, çarşı, işte tatlıcı, pastane var mı öyle bir yer? Normalde gittiği,
Hayır.
Bildiğim
Yok.
ettiği.
kadarıyla yok. Kadarıyla yok.
Bir de ilaç kullanıyor dediniz değil mi?
Peki. Evet.
İlaç kullanıyorsa hiç eczaneye sordunuz mu? En son ne zaman kullandığı ilaçları almış? Sonra yeniden bir ilaç alımı olmuş mu?
İstanbul'da
Eczaneye sormadık. Yalnız onun raporlu ilaçları var zaten. Düzenli kullanıyor zaten o ilaçlarını.
İşte raporlu ilaçların tarihleri vardır.
Bu arada zaten Menekşe İstanbul'da aldık diyor.
İstanbul'da almıştık zaten. Annem...
Yanındaydı zaten.
Evet, evet.
Bununla ilgili bir durum değil. Belli ki bir hakikaten <clears throat> şüpheli bir durum var. Peki bir hasmınız var mı sizin? Yani siz daha evvel hiç tehdit aldınız mı? Veyahut da anlaşmazlık yaşadığınız etrafınızda bir eş dost çevrede böyle birileri?
Yok, biz gayet uyumlu bir aileyiz Ece Hanım. Yani bizim kimseyle bir kavgamız, dövüşümüz olmaz. Biz herkesle barışık bir insanlarız.
Peki Menekşe biraz bize anneni anlatsana. Nasıl bir kadındır?
Ya annem şen şakrak bir kadın. Yani sürekli güler, güler yüzlü. Ya çocuk ruhlu bir kadın. Yani benim arkadaşım gibi, arkadaş gibiyiz, öyleyiz yani. Öyle kadın.
Birinci eşini sen tanıyor musun annenin? İlk eşini.
Yok, ben tanımıyorum.
Hiç görüşüyor muydu onunla?
Yok.
Yok, alakası yok.
Yok.
Bir anlaşmazlığı.
Hayır.
Çünkü oradan da senin galiba 27 yaşında bir üvey abin var.
Evet, evet.
Yani annenin ilk evliliğinden olan.
Hı hı. Evet, evet.
Onunla görüşüyor musun?
Ha, görüşüyoruz. Annem de görüşüyor.
Annen de görüşüyor. Araları iyi.
İyi, iyi. Evet.
Peki onlar arıyorlar mı şu anda? Onlar ne yapıyorlar?
Yani
Bir şey yaptılar mı annenin aranma sürecinde? Yani şu süreçte onlar da harekete geçtiler mi?
abim sürekli bizi arıyordu. Hani haber var mı gibisinden ama onun dışında bir şey yapmadı onlar da. Biz de hani jandarmadan haber bekliyorduk.
Nerede onlar? Onlar da mı Giresun'da?
Yok, abim İstanbul'da.
Evet.
Babası da sanırım İstanbul'da. Yani bilmiyorum babası nerede.
Peki şimdiki mevcut yani üçüncü eşinden bahsedeceğim. Sizin hani İstanbul'da birlikte annenle bavulunuzu toplayıp o evden çıktınız ve Giresun'a gittiniz.
Hı hı.
Orada nasıl bir ilişki var? Geçimli bir çift midir onlar son eşiyle?
Evet, geçimliyiz yani elimizden geldiğince geçiniyoruz. <clears throat>
Elimizden geldiğince.
Yani elimizden geldiğince derken hani <clears throat> yani Erkan abi çalışıyor, annem ev hanımı. Erkan abi otelde çalışıyor zaten. O da şefliği yapıyor. O şekilde geçinimimizi sağlıyoruz. Onun dışında bir problem hani yoktu. Yani Erkan abi, o şu an İstanbul'da çalışıyor.
Peki o nerede şu anda? Evet. O niye Giresun'a gitmedi aramaya?
Çalıştığı için gelemedi galiba, izin alamadı, bilmiyorum.
Ama bir dakika şimdi bu benim kafamı karıştırdı mesela. Şimdi ben biriyle evli olacağım, çok da iyi geçineceğim, işte bir sıkıntım olmayacak.
Evet, evet.
Bir anda durup dururken ortadan kaybolacak eşim. Önce Giresun'a fındık toplamaya gidiyorum diyecek memleketime. Ondan sonra ortadan kaybolacak. 11 gündür de kayıp ve hiçbir arama çalışmasına veyahut da bir... Nasıl şu an peki?
Yani şu an o da jandarmayı arıyor, soruyor.
Ama yani çalışmaya da devam ediyor, işine gitmeye devam ediyor diyorsun.
Onun dışında evet, çalışmaya da devam ediyor.
Şimdi bir dakika, bu çok garibime gitti benim. Çünkü yani deliye döner insan ya. Yani kafayı yer insan herhalde böyle bir şey. Tanju Hocam, yani bilmiyorum, ben deliye dönerim yani durup dururken çok da geçindiğim bir eşim ortadan kaybolursa.
Tabii yani o demek ki iletişimleri yüzeysel miydi yani? Daha yüzeysel bir iletişim miydi? Yani bir saygı açısında o kadar derinlemesine bir iletişimleri yok muydu? Arkasından gidip bakacak, ne oldu diyecek, işimden vazgeçeyim diye. Hani sen o evde yaşadığın için sana sormak durumunda
Hı.
O bir düşünsün hocam, çünkü bir dakika galiba Yakup Bey bir şey söylemek istiyor.
kalıyor.
Sizin tam da bu söylediğinizle ilgili galiba. Yakup Bey bir...
Şimdi Erkan Bey'le ilgili şunu söylemem gerekiyor. Menekşe onu unuttu, atladı zannedersem. Şimdi Erkan yeni işe başladı. Belki ondan dolayı izin alamamış olabilir. Hani gelemeyişinin sebebi ben
Ama bu çok olağanüstü bir durum Yakup Bey, yani olağanüstü bir durum bu. Hiç bunu anlamayacak bir patron da yoktur herhalde.
biliyorum.
Yani karım kayıp.
Tabii ona
11 gündür de haber alınamıyor. Orada sadece
bize güveniyor, çok güveniyor burada. Biz arıyoruz, soruyoruz diye bize güveniyor. Bizden haber almaya çalışıyor sürekli.
ama öyle çalışılmaz ki yani işine kafasını nasıl veriyor ki, deliye döner insan ya. Yani.
Katılıyorum sonuna kadar.